Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Umutsuzluk mu? Bu yenilebilir bir şey mi? Ya, işler kızışıyor. Şimdi ne yapmalıyım? Hepsini yenmeli miyim? Kaybetmek mi? Ben mi? Hadi ama.
İlk kan. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
Saldır!
Bir saniye. Onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Etrafımdaki insanların içindeki iyiliği koruyacağım.
Buraya kadar. Düşman kaplumbağayı katletti.
Ne boyun eğerim ne de pes ederim. Ben ciddiyim. Dövüşürken kendimden bile korkuyorum.
Düşman katledildi.
Korkuyu hisset.
Katledildin.
Kontrolü kaybettim.
Düşman katledildi.
Altında öndeyiz.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Lie benim dostum değil. O saf bir kötülük. Şimdi benim sıram.
Saldır. Bir düşmanı katletti.
Yalnızca zayıflar şüphe eder.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Anlamlı bir yenilgi, anlamsız bir zaferden daha iyidir. Vadide şu an hangi mevsim olduğunu merak ediyorum.
Seri katil. Toplan. Düşman kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Kim olduğuma yalnızca ben karar veririm. Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
Buraya kadar.
İşler kızışıyor. Şimdi ne yapmalıyım?
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Hepsini yenmeli miyim?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Umutsuzluk mu? Bu yenilebilir bir şey mi?
Mini haritaya dikkat et.
Ne boyun eğerim ne de pes ederim.
Saldır! Toplan! Kuleniz yıkıldı. Toplan! Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Ciddiyim. Dövüşürken kendimden bile korkuyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Korkuyu hisset. Kalbinin içine bak. Ben orada olabilirim.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Seri katil. Düşman katledildi. Toplan!
Vadide şu an hangi mevsim olduğunu merak ediyorum. Kaybetmek mi? Ben mi? Hadi ama.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Takımın kaplumbağayı katletti. Kana susamış.
Şimdi benim.
Üst kuleniz saldırı altında. 2'de 2. Seri katil. Düşman katledildi.
Kim olduğuma yalnızca ben karar veririm. Liye benim dostum değil. O saf bir kötülük.
Düşman katledildi.
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim. Korkuyu hisset.
Ezip geçti. Kana susamış. Geri çekil.
Etrafımdaki insanların içindeki iyiliği koruyacağım.
Bir saniye. Onlar beni öldürmeye mi çalışıyor?
Takım arkadaşın katledildi.
Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Durdurulamıyor. Efsanevi.
Anlamlı bir yenilgi, anlamsız bir zaferden daha iyidir.
Takımın bir kule yıktı.
Etrafımdaki insanların içindeki iyiliği koruyacağım.
Toplan. Takımın bir kule yıktı.
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Korkuyu hisset.
Ezip geçti. 2'de 2.
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim. Vadide şu an hangi mevsim olduğunu merak ediyorum.
Düşman katledildi.
İşler kızışıyor. Şimdi ne yapmalıyım? Hepsini yenmeli miyim?
Efsanevi.
Kim olduğuma yalnızca ben karar veririm.
Efsanevi.
Kaybetmek mi? Ben şimdi benim sıram.
Takımın bir kule yıktı.
Ulti hazır değil.
Efsanevi. Seri katil. Efsanevi. Buraya kadar. Kana susamış.
Ben ciddiyim. Dövüşürken kendimden bile korkuyorum. Umutsuzluk mu? Bu yenilebilir bir şey mi?
Anlamlı bir yenilgi, anlamsız bir zaferden daha iyidir. Lie benim dostum değil. O saf bir kötülük.
Efsanevi. Durdurulamıyor. 2'de 2. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Rakip katledildi. Takımın bir kule yıktı. Seri katil. Rakip katledildi.
Şimdi benim sıram.
Zafer!